Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde tankerle otomobil çarpıştı. Kazada can pazarı yaşandı. Beşir U yönetimindeki tankerle İsmail Ekinci idaresindeki araç Nurdağ Osmaniye Karayolu'nda çarpıştı. İtfaiye ekipleri sürücü Ekinci'yi sıkıştığı otomobilden çıkardı. Yaralı sürücülerle araçtaki bir kişi çevredeki hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan sürücü Ekinci müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Otomobil ve motosikletin çarpışması sonucu bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi de ağır yaralandı. Kaza Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde meydana geldi. Bünyamin Bey'in kullandığı otomobil, Suriye uyruklu İbrahim Eydo idaresindeki motosikletle çarpıştı. Motosiklet sürücüsü olay yerinde yaşamını yitirdi. Yanındaki Enver Abdullah ise ağır yaralandı. Yaralı sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Otomobil sürücüsü jandarma tarafından gözaltına alındı.